TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler merhaba, ben Levent Kurnaz. Bilim Genç sesli yayınında Mars'taki uzay araçlarını konuşacağız. Özellikle uzay çalışmalarının başladığı sırada bilgisayar teknolojisinin fazla gelişmemiş olduğunu unutmayalım. Tükenmez kalem bile Amerikalıların Ay'a gitme hazırlıkları sırasında bulunan ürünlerden biridir. O sırada uzay araçlarında değil bilgisayar, en basit hesap makinesi bile yoktu. Tüm uzay uçuşlarının hazırlanması ve yürütülmesi sırasında bugün bizlerin elindeki cep telefonlarının binde biri hesaplama gücüne sahip bilgisayarlar kullanılabiliyordu. O nedenle uzay uçuşlarındaki başarı, insanlığın bilgisayar sistemlerinde ulaştığı seviyeye paralel olarak gelişmiştir. Unutmayın, 1960'larda uzay araçları neredeyse tamamen uzaktan kumandalı cihazlar olarak tasarlanıyordu ve haberleşmede oluşabilecek en ufak aksaklık bu cihazların kaybedilmesine neden oluyordu. Elektronik ve haberleşmede daha önde olan Amerika Birleşik Devletleri bundan dolayı Mars'a gönderilen uzay araçları bağlamında Sovyetler Birliği'nin önünde yer aldı. Bugün bile Rusya, Mars'a uzay aracı gönderme konusunda fazla başarılı değildir. Mars'a ilk uzay aracı gönderdiğimizde oradaki şartlardan haberimiz yoktu. Hatta uzun zamandır Mars'ta nehirler, göller ve belki de hayat olduğuna inanılıyordu. 1965 yazında Mars'ın yanından geçip giden Mariner 4 bize Mars'tan ilk fotoğrafları gönderdi. Ayrıca Mars'ın atmosferi ve manyetik alanı konusunda da bilgiler edindik. Bu bilgilerden Mars'ta yaşayan kimsenin olmadığını ve hatta yaşamanın da pek kolay olmayacağını öğrendik. Mariner 4 uzay aracının Mars'ın yanından geçip gitmesinin sebebi daha henüz bir uzay aracını bir başka gezegenin etrafında yörüngeye sokma teknolojisine sahip olmamamızdı. Bunun temel nedeni de az önce belirttiğim gibi elektronik ve haberleşme eksiğimizdi. Zaman içerisinde hem bilgisayarlar hem de haberleşme gelişince 1971 yılında Mariner 9 Mars'ın yörüngesine sokulan ilk uzay aracı oldu. Hemen ardından da Sovyetlerin Mars 2 ve Mars 3 uzay araçları da Mars'ın yörüngesine girdiler ve bize bolca fotoğraf göndermeye başladılar.
Ayrıca Mars 3'ün beraberindeki bir başka uzay aracı da Mars'ın yüzeyine inmeyi başaran ilk uzay aracı oldu. Ancak bu araç da 14,5 saniye veri gönderdikten sonra bozuldu. Mars'a canımızın istediği zaman uzay aracı gönderebiliriz. Fakat bu uzay araçlarının Mars'a ulaşması için çok fazla enerji harcamaları gerekir ve o kadar fazla enerjiyi verebilmemiz her zaman mümkün değildir. Makul miktarda enerji ile Mars'a gidebilmek için Dünya ve Mars'ın Güneş etrafındaki yörüngelerinde birbirlerine göre belirli bir konumda bulunmaları gerekir. Bu konumda bulunduğumuz bir zamanda yolculuğa başlayan bir uzay aracı nispeten kolaylıkla Mars'a varabilir. Dünya ve Mars birbirlerine göre bu ideal konuma her 780 günde bir gelirler. Bundan dolayı da fırlatılacak uzay araçları için bu fırlatma aralığı beklenir. 1969 ve 1971 yılları arasında iki defa en az enerji sarf ederek Mars'a ulaşmak mümkün olduğundan çok sayıda uzay aracı bu dönemde gönderildi. Ancak pek azı gerçekten başarılı oldu. Uzay araçlarını Mars'ın yörüngesine sokmayı başardığımıza göre şimdi sıra Mars'ın yüzeyine bir uzay aracı indirip bu şekilde yüzeyi incelemeye gelmişti. 1976 yılında Viking 1 ve Viking 2, Mars'ın yüzeyine inerek araştırma yapabilen ikinci ve üçüncü uzay araçları oldular. Ancak ilk uzay aracı sadece 14,5 saniye çalıştığından onu saymayabiliriz. Viking 1 ve 2'nin temel bilimsel görevi Mars'ta yaşamın izlerini aramaktı. Bu bağlamda elde edilen sonuçlar hala tartışılıyor. Çünkü bu uzay araçları fırlatıldığı sırada bizim de yaşamın izleri konusundaki bilgimiz oldukça sınırlıydı. Dolayısıyla Viking 1 ve 2'den aldığımız verinin Mars'taki bir yaşama mı ait olduğu yoksa bu uzay araçları ile Dünya'dan mı gittiği konusundaki tartışma hala sürüyor. Ancak daha sonraki uzay araçları da benzer veriler elde etmediğinden ilk denemede görülen izlerin buradan gitme olduğunu düşünmek daha mantıklı geliyor. Viking 1 ve 2'yi uzun robotik kolları olan küçük kimya laboratuvarları olarak düşünebiliriz. Yalnız bu araçlardan gelen veriler incelendiğinde genel tepki, keşke şu ilerideki kayayı da görebilseydik şeklinde olduğundan araştırmalar gelişen bilgisayar teknolojisinin de yardımıyla Mars'ın yüzeyine hareketli robotlar indirme şeklinde ilerledi. Bir sonraki sesli yayınımızda da Mars'ın yüzeyinde hareket eden bu minik robotlardan bahsetmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.